Gel şu emmiye mehrabet. Gel mehrabet emminden.
La gelsene. Bir adam kuru kuruyor doğru söylüyor. Merhaba ederim ya. Parmak, parmağını koyuyor korktum. Baş parmağı.
Gel. Sağlam mı ha kanal? Kanal sağlam mı?
Çok şikayetimiz yok.
Çek çocuğa kapılarını kilitle şu arabanı.
Benim emmim vardı emmim.
Gel.
Al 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 al. al. Benim emmim vardı dedi.
Ama emmimizin tozu olamaz.
Benim yaşımda he. Hapse, hapse girdi. Babam rahmetli bellemeye gitti. He.
Çocuğu tut hele bisiklet falan gelin.
He, kayınbabam bellemeye gitmiş. Gitti.
Tamam geç şuraya geç şuraya.
Aklım yetiyor yani. Şu Çevik Bur Burgu derbi var ya. Şimdi tır garajı oldu. Orada bekçilik yaptı. Böyle. Babamın rahmetli varmış. Hani suçu ne demiş. Vallahi ne bileyim ben de bilmeyeyim demiş. Babam rahmetli.
Yok yok Maho Maho.
Bir, birini dövmüş falan demiş biliyor musun? Bekçi de orada demiş. Yani ne bekçisi demiş. O ne bekçisi. Elin nikahlı karısını sıkmış o da <laughs> demişler yani.
Ya onu sen ben, ben de gittim mahkemesine.
Mahkemede de bu şeyde hapiste görmeye gidik.
Ya Antep'in hapsinde.
Ha, işte Antep'in hapsinde
İki tane avrat, eli kelepçeli avratları avrat etmiş.
e, e, babamı rahmetli eylemişler.
Keşker Musa'nın oğlu Ali de orada gardiyandı.
Ali sonra da şoförler çıktı gardiyanlar. Sonra da şoförler çıktı cezaevine. Mahkumlar geldi götürdü.
Hadi anahtarı babama ver. Hadi yürü.
Götürdü.
Getir oğlum. Tamam getir o kendi
Hepsini
Sağ mı öldü bu oğlan?
verirsen geç.
He?
Gel.
Sağ sağ şeyde oturuyor.
Kapıları basıyorum kilitlendi diye gözüküyor ama
Nerede?
Getir oğlum anahtarı
kolu tek
İzmir'de oturuyor.
getir lan.
İzmir'de mi?
He.
Getir ver oğlum. Aferin oğluma.
Oram göçte.
He oraya göçtü.
Oğlum.
Aferin benim oğluma.
Vallahi.
Aferin. Aferin. Aferin.
Bu pezevenk gene bir
Alkış oğlum alkış. Aferin. Aferin. Aferin.
Babam.
Aferin.
Bilmiyorum.
Çerçi Mehmet.
Ha.
Ondan sonra Ammi Mısır.
Gel yanıma Ali çağır da gel bana. Ali abi çağır da gel.
Ben de
He.
Gel kalk da gel.
beraber gittim.
Belemeye gitmiş.
Kalk hele ya kalk.
O da sırada ya kumandan karakol komutanı orada sırada giriyor.
Su alırlar. Kalk da gel. Kalk.
Gel hadi gel.
Tabii sırada geliyor.
O da berberden sesi gıt geliyor. Allah düşürmesin hapiste.
Renkli kalk.
Ya bir evde oturup giremiz sıkılır. Hapiste gün geçmek olur mu?
Su alırlar.
Kalk kalk.
Her yer kapalı. Üstü kapalı. Abi de çavuşları olurmuş. Şeyin koğuşları.
Bak bak tabii canım boş çavuşu var.
Ya hele hele gür- şey etmek yok.
Hı.
Konuşmak konuşturmazlarmış.
Gel yanıma gel.
Öyle söyleyle bilmiyorum. Öyle anlatıyla. Aşırı Mehmet diyor.
Kamu.
Baş gardiyan ayrı.
Kamu.
Baş çavuşu ayrı.
Daha bir de sayım olurmuş. Hani askerlik gibi.
Akşamdan akşama.
Her akşamı sayım yaparlar.
Evet.
Kaç kişi vardı.
Savcı gelir. Savcı gelir.